Hop, yeni kanalın oluşumu. Arka plan. Şu anda kameramızı kuruyoruz. Işığımızı buraya getirdik. Güzel bir ambiyans oluşturmaya çalıştım. Umarım güzel şeyler olur. Kameramız. Hop, her şey hazır gibi. Bir ışıkları açalım. İşte bu. Şimdi hazırım. Ve oraya geçiyorum. Ve video çekmeye başlıyoruz. Hadi bakalım. Oldu sanırım. Hadi bakalım. Selamlar, sevgiler. Hepiniz yeni kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalın ilk videosuyla karşınızdayım şu anda. Ve gerçekten yeni bir kanal oluşturmak o kadar şu an ütopik geliyordu ki bana. İlk kanalımı iki bin on altı, iki bin on beş veya iki bin on altı yılında, evet iki bin on altı yılında Emirman adında kurmuştum. Hatta Emirhan Karatay adında kurmuştum. Ee, o kanal kurulalı yaklaşık bundan beş altı yıl geçti. Ee, siz de beni yaklaşık beş altı yıldır tanıyorsunuz. Bir yerlerden çıkarıyorsunuz veya adımı bilmi-, biliyorsunuz veya biliyor gibi oluyorsunuz. Adım bir yerden çağrıştırıyordur diye düşünüyorum. Şu anda gerçekten heyecanlıyım çünkü hayatımda ikinci defa bir kanal kuruyorum ve bu kanalın kuruluşundan itibaren çok heyecanlıyım. Her şeyini kendim yapmak istiyorum. Her bir noktasını, videosunu, editini, Photoshop'unu, bilmem nesini, her şeyini, kapak fotoğraflarımı kendim yapmak istiyorum ve şu anda size Ankara'dan sesleniyorum. Biliyorsunuz ki Ankara'ya geldim ya da bilmiyorsunuz ki Ankara'ya geldim. iki bin yirmi yılında ger- gerçekten güzel bir istatistik yakalamıştık. iki bin yirmi ve yirmi bir yılının başlarında gayet güzel bir YouTube kanalımızın ilerleyişi olmuştu. Tabii bunun temelleri iki bin on altı yılına dayanıyordu. Ama iki bin on altı yılından sonra, e, liseye geçmemle birlikte her ben bir lise veya üniversite, üniversite geçişimde, yani bir okul değiştirişimde bir kapmalar, aramızda bir, e, bozulmalar yaşanıyor. Siz de bunu fark ediyorsunuz. Ama bu sefer üniversiteye geçtikten sonra açacağım yeni bir kanal duyurusuyla karşınızdayım. Bu kanal benim hayalim olan bir kanal. En başta da söylediğim üzere bu kanal benim hayalimdi. Bu kanalda kendi günlük yaşantımı, neler yaptım, neler ettiğimi, e, nelerle uğraştığımı sizlere yansıtmak istiyorum. Benimle birlikte bu hayatı gözlemlemenizi, yorumlar yapmanızı istiyorum. Beğenmenizi veya beğenmemenizi. Böyle içerikler, e, çekmeye çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Umarım bu kanalı birlikte büyütürüz. Ee, çok heyecanlıyım. Çünkü yeni, yani anladınız mı? Yeni bir kanal. O yüzden sizin de bildiğiniz üzere bayağı heyecanlıyım. Bu videoyu yayınladığımda bu kanalın ilk videosu olmuş olacak ve bu kanalı siz daha hayatınızda hiç görmemiş olacaksınız. Çünkü sıfır abonem var. Pardon, bir abonem var. O da kendi kanalım. Bir aboneyle tekrardan sıfırdan, yani sıfır demeyelim de bir aboneyle yola başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Bakalım bu kanaldaki serüvenimiz nasıl ilerleyecek. Bakalım siz beğenecek misiniz? Çok merak ettiğim şeyler var tabii bu noktada. O yüzden dedim daha fazla geç olmadan şu işe bir el atayım dedim.
Birazcık kendimden bahsedeyim size. Eğer beni ilk defa izliyorsanız veya ilk defa bu kanalda karşınıza çıkıyorsam birazcık kendimden bahsedeyim. Adım Emirhan. iki bin on altı yılında YouTube Türkiye'de e, yavaş yavaş görünmeye, tanınmaya başladım. Nereden tanındım diye soruyorsanız Sesegel kanalını biliyorsunuzdur. Türkiye'nin en büyük şu anki oyun kanalı. E, o kanalda Hasan abim, ne kadar yakın olduğumuzu biliyorsunuz. Hasan abimle videolar çekmeye başladık ve videolar gayet güzel izlenmelere, e, sayılara ulaştı ve güzel şeyler yaşandı. Kanaldan ayrıldım falan. <laughs> Ozan abi yolları ayırdım. Tabii ki de öyle şeyler olmadı. Ee, daha sonra kendi kanalımı açtım. Kendi kanalımdan biraz içerik ürettikten sonra bu yoldan vazgeçtim. Çünkü bir lise çağına geçmiştim ve lise çağında o anın verdiği kararlarla bir karar aldım ve kendi kanalıma video üretmeme tercihi yaptım. Bu kanalda videolar üretmedim. Emirhan Karatay kanalına, o zamanlar Emirhan Karatay kanalı videolar üretmedim. Ha, pişman mıyım? Pişmanım. Tabii ki daha fazla devam etseydim, daha fazla sizlerle etkileşim halinde bulunsaydım, bir dört yıl çekip gitmeseydim mesela. Bunları yapmasaydım daha güzel şeyler olacaktı. Ama yeni bir başlangıç her zaman beni daha mutlu ediyor. Ee, tekrardan konumuza dönecek olursak bir kanal açtım ve bu kanala video atmadım. Ama o sırada Sesegel YouTube kanalında ve Sesegel Çocuk kanalında videolara çıkmaya, yani konuk oyuncu, bildiğin konuk oyuncuydum galiba. Konuk oyuncu olarak videolara çıkmaya devam ettim. Tekrardan iki bin yirmi yılında bir Among Us videosunda beraber bir buluşma oldu. Bu Among Us kanal videomuzu çektiğimizde benim bu videoyu atacağım kesin değildi. O Among Us videosunu hepiniz biliyorsunuz, onu da şuraya koyuyorum. O videonun kapağını, editi, edit yok zaten, kırpma var sadece. Hiçbir şekilde animasyon bilmem ne zımbırtı yok. Bunların hepsini bir kenara koyarak bir video çektim. O videoda normalde ben kendi kanalıma atma fikrinde değildim. Ve o sene üniversite sınavına hazırlanıyordum. Ben bu videoyu attım. Ee, video o zamanlar çok az izlenme, izlendi. Daha sonra izlenmemeye başladı. Daha sonra tekrar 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 çok fazla izlenmeye başladı ve gerçekten güzel rakamlara ulaştı. Ve biz de o zamanlar Among Us'tan devam ettik ve bir sürü Among Us videomuz oldu kanalımızda. Yaklaşık on on beş tane Among Us videosu çektik ve hepsini çok sevdiniz siz. Bunun dışında P E S videosu, FIFA videosu, bu tarz kendi oynamayı sevdiğim oyunları sizlerle birlikte paylaşmaktan mutluluk duydum. Ee, oyun kanalıma video atmaya devam edeceğim. O kanal bir oyun kanalı olarak devam edecek. Lakin benim en baştan beri YouTube'a Türkiye'ye girişimdeki en baştan beriki hedefim bir vlog kanalı çekmekti. Yani şu an olduğum durumda olmaktı. Şu kameranın karşısında sizlerle birlikte konuşmaktı. Ee, hayatımda konuşmayı çok seviyorum. Konuşmanın bende çok büyük bir önemi var. Ve çok durmadan konuşuyorum. Biraz fazla konuşuyorum sanırım.
Ama konuşurken rahatlıyorum ve bunları size aktardığım zaman da hem benim için bir an oluyor hem de sizlerle birlikte etkileşime geçiyorum. Çok fazla dostluklar, arkadaşlıklar biriktiriyorum. Bu sayede milyonlarca dostluklar biriktirdim. O kadar fazla sosyal medyadan arkadaşım oldu ki bu arada iyi ki varsınız. Bu arkadaşlıklardan o kadar memnunum. Discord sunucumuzu kurduk. Discord'da çok yüksek kitlelere ulaştık. Yüksek kitlelerle etkileşimimiz arttı. Daha çok sizden biri olmaya başladım. Daha fazla birlikte bir şeyler yapmaya başladık. Bu süreçte çok fazla arkadaşım yardım etti. Çok fazla yeni tanıştığım insanlar bana yardım etti. Buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Bu bir ayrılış videosu değil. <laughs> Bir ayrılış videosuna gidiyor gibi hissettim. Ya kendi açımdan bakarsak bu şekilde daha fazla eğlendiğimi hissediyorum. Ve oyun kanalında da eğlendiğimi hissediyorum. Ama benim hayatımdaki asıl hedefim şu anki olduğu gibi bir vlog kanalı. Yani şu kameranın karşısına geçip en başta dediğim gibi kameranın karşısına geçip konuşmaktı. Şu anda bunu yaptığım için çok mutluyum. Umarım yüzümden anlaşılıyordur mutluluğum. Bu videoyu nasıl editleyeceğim? Ne kadar güzel olacak, iyi mi olacak, kötü mü olacak çok merak ediyorum. Çok heyecanla bekliyorum. Çünkü kendim yaptığı işi seviyorum. Ya bu şekilde uğraşmaktan e, mutluluk duyuyorum. Ha, şu anda üniversite okuyorum. Merak edenler olacak olursa İngilizce hazırlık okuyorum ve endüstri mühendisliğinde okuyorum. Şu an hazırlıkta birazcık stresli anlar yaşıyorum. Final zamanlarım falan var. Bu videoyu da gecenin saat bakalım kaçında çekiyorum. Bu videoyu saat gece zoomlarsa kamera gözükecek. ikiyi elli iki geçiyor ve on Aralık'ta çekiyorum. Bugün Cuma. Sabah saat yedide kalkıp tekrardan okula gitmem gerekecek. Yani tam dört saat sonra tekrardan kalkıp okula gitmem gerekecek. Bu e, serüvenim benim hoşuma gidiyor. Bu zorlayıcı serüven de hoşuma gidiyor. İlerleyen vloglarda, ilerleyen videolarda bir haftam nasıl geçiyor? Yani haftalık olarak buraya video atmayı istiyorum. Ve şu anda da bıdı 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 konuşuyorum. Ee, beklemede kalmanızı istiyorum. Daha güzel videolar gelecek. Daha güzel eğlenceli şeyler olacak. Bu bir dediğim gibi duyuru videosu. Yeni kanalımızın açılış videosu. Bundan iki yıl, üç yıl, on yıl sonra umarım inşallah baktığım zaman bu videoya bakacağım ve nasıl bu kanalın kurulduğunu tekrar birlikte görmüş olacağız. Çok heyecanlıyım. O zaman serüven başlasın. Umarım bu yolda beraber yürürüz. Daha büyük kitlelere ulaşırız. Daha büyük sevenlerimiz e, sizlerle birlikte çoğalır. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bir haftamda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Diye galiba. Okey. Görüşürüz arkadaşlar. Bir hafta sonra. Bay bay.